Merhabalar. Bugün size Windsor University'nin Uluslararası MBA bursunu anlatacağım. Hemen bir ekran paylaşımı yaparak anlatmaya başlıyorum. Hemen açıyoruz. Evet. Ekranda da gördüğünüz gibi Windsor University'nin Uluslararası MBA bursu. Windsor University, Washington'da olan bir üniversite arkadaşlar. Aslında başvurması çok kolay bir burs. Tek yapmanız gereken online başvuru formunu doldurmak. Burada değerlendirme lisans ve daha yüksek derece notlarınıza, İngilizce yeterlilik seviyenize ve iş piyasasına göre ülkenizde en çok talep edilen programları ve kursları belirten benzersiz bir makaleye dayanıyor. Ne demek istediğimi biraz sonra anlatacağım. Bu makaleyi bursu kazanmanız durumunda adınızla ve hangi ülkeden olduğunuzla birlikte üniversitenin blogunda da yayınlıyorlar. Eğer kazanırsanız. Şimdi Windsor University her ay, dolayısıyla da yıl içerisinde ay işte bu haftaydı kaçırdım, geçen gelecek haftaydı, nasıl yetişeceğim vesaire derdiniz yok. Her ay başvurulabilecek bir burs. 2 yıllık işletme MBA programında yüksek lisans derecesi için tam olarak finanse edilen bursu kazanmak için kadın adayların %10'u, erkek adayların %10'unu seçiyorlar. Yani bu şu demek, bu ay hangi aydayız? Şu anda Ekim ayındayız. Ekim ayı için değerlendirmede diyelim ki global bir burs olduğu için 3000 kişi başvurdu. Bunların %10'unu seçiyorlar. 30 kişi kadın oluyor. Aynı zamanda da %10'da erkeklerin de %10'unu seçiyorlar. 3000'de erkek başvurmuş olsun. 30 tane de erkek kazanmış oluyor. Bunlar full burslu olanlar. Geri kalanlar normal ücretlerinde 2 yıl boyunca %50 indirim alıyor. Peki ne kadar bu eğitimler? Aslında 3600 dolar değerinde bir eğitim. Dolayısıyla %50 indirim kazananlar da 1800 dolara bu eğitimi alma hakkı kazanıyor. Burada burs makalesinin en az 800 kelime civarında olmasını bekliyorlar. Hemen bir size makale kısmını ve form kısmını göstereyim. Ana sayfa üzerinden Apply Now kısmına tıkladığınızda bu sayfada önünüze bir form açılıyor. Bu formda nedir? Personal Information, kişisel bilgilerinizi istiyor ilk etapta. İsminizi, soyadınızı yazıyorsunuz, e-mail adresinizi yazıyorsunuz, cep telefonunuzu yazıyorsunuz, WhatsApp numaranızla cep telefonunuz aynıysa buraya onu da yazıyorsunuz. Nationality, buradan hemen Türkiye'yi seçiyorsunuz.
Arkasından diyor ki, "Is your current country of occupation differ from your nationality?" Yani eğer farklı bir, yani Türk vatandaşı olarak örneğin şu an İngiltere'de iseniz ve orada çalışıyorsanız buraya yes deyip İngiltere'yi buradan seçmeniz gerekiyor veya farklı Avusturya'da çalışıyorsanız Avusturya'yı. Ama eğer Türk bir öğrenciyseniz ve Türkiye'de çalışıyorsanız buraya no deyip burada da alt kısımda da hiçbir şey seçmenize gerek yok. Birth date, doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Adres kısmını dolduruyorsunuz. Buraya şehrinizi yazıyorsunuz. Ülkenizi seçiyorsunuz. Buradan cinsiyetini seçiyorsunuz ve onlara bu siteyi nereden duyduğunuzu yazıyorsunuz. Mesela beni yazabilirsiniz buraya. Next'e tıkladığınızda formun devamı geliyor. Ben şu an tabii doldurmadığım için Next'e tıkladığımda ilerlemiyor. Ama ikinci bir kısmı göstermek istiyorum size. Article Submission dediği sizden bekledikleri, yazmanızı istedikleri makale ile ilgili kısım. Bu kısımda buraya isim ve soyadınızı yazdıktan sonra buradan bir fotoğrafınızı yüklüyorsunuz. Şurada üç tane soru var bakın. The scholarship article should be at least around 800 words diyor. Bu 800 kelime civarında en az olması gerekiyor yükleyeceğiniz article'ın. Burada üç tane soru var. Şimdi bu üç soruda ne diyor bize? Bir, ülkenizde en çok talep edilen kurslar ve programlar veya programlar hangileridir diye soruyor. İkinci soruda ülkenizdeki öğretim dili nedir diye soruyor. Üçüncü soruda da bulunduğunuz ülkede en yaygın olarak hangi öğrenim metodu kullanılıyor? Yani kampüste mi eğitim, yani birebir yüz yüze eğitim mi, yoksa çevrim içi eğitim mi, yoksa karma bir eğitim mi diye bir soru var. Yazacağınız makaleyi de burada aşağıda gördüğünüz Upload Your Article kısmından PDF veya Word formatında seçip upload edip Submit the Article'a bastığınızda ulaşmış oluyor. Burada bir uyarı daha yapıyor. Diyor ki gerekli makaleye mümkün olduğunca çok fazla sayıda referans ve alıntı ekleyin diyor. Ne kadar çok özgün bir şey yazarsanız da, makale yazarsanız da bursu kazanma olasılığınız o kadar artar diyor ve intihalden de uzak durmanız konusunda, yani birebir başka birinin metnini kopyalama konusunda da uzak durmanız konusunda bir uyarıda bulunuyor. Gördüğünüz gibi aslında başvurması kolay bir burs. MBA düşünenler için ideal olduğunu düşünüyorum. Yine tüm bu anlattıklarımı içeren açıklama metnini videonun altına bırakacağım ve ayrıca sitenin linkini de yine videonun altına bırakıyor olacağım. Başvuracak olan arkadaşlara başarılar diliyorum. Tekrar farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.